Hemen gel, hemen geri bana.
Evet, merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Babamla bugün hem yoncalara balya yaptıracağız hem de meyve suluğuna kayısı toplayacağız arkadaşlar. Şöyle ileriyi göstereyim. Efendim baba.
Burayı topla.
Tamam.
Makine geçecek buradan, ben şunları alıvereyim.
Tamam, tamam hemen topluyorum. Evet, şuradaki alt tarafındaki toplayacağız ki buraya balya makinesi gelecek. Sonra üzerine alta çatır serip üzerindekileri çırpacağız arkadaşlar. Bayağı dökülmüş. Bunları hemen toplayacağız. Evet, bunlar muşmula ağacı arkadaşlar. sekiz bıyık, yani pardon beş bıyık. üç, dört, beş tane bıyığı olduğu için bu ismi almış. Muşmula bu arkadaşlar. Evet, Malta eriğine yeni dünyaya muşmula deniliyor. Ama asıl muşmula bu. Babam aşılamış. Hemen burada elma ağacı var ama şöyle de erik ağacı var. Erikleri de göstereyim size. Evet. Bunlar yoz erik arkadaşlar. Yoz erik. Ve şurada hemen vişne ağacını göstereyim size. Evet, bunlar vişne. Böyle salkım salkım olur ama daha erken. Çok erken daha. Bir haftası var toplanmaya. Bir hafta ya da on günü var. Toplanması gerekiyor. Evet. Buralar tamamen meyve bahçesi. Her tarafta meyveler var. Evet, bu kadar minnacık bile erikler var. Bunlar yabani erik arkadaşlar. Yabani erik. Hemen şurada göstereyim. Şöyle <laughs> arkadan güneş geliyor. Bunlar yabani erik, çok ekşi olur. Hmm. Böyle salkım salkım tutmuşlar. Bunların çok güzel kompostosu olur. Minik minik olgunlaştıktan sonra böyle vişne gibi, kiraz gibi toplayıp kompostosu harika oluyor. İster hoşaf olaraktan içersiniz, ister meyve suyu yaparsınız, çekirdeklerini çıkartıp kullanılır. Evet, kelebekler eşliğinde şöyle güzel de videomuz olsun. Yine geldik harika güzel kiraza. Evet, şöyle göstereyim. Gökyüzüyle beraber o kadar güzel olmuş ki. Rabbimin nimetlerinden sual olunmaz arkadaşlar. Rabbimin o kadar güzellikler vermiş ki Rabbim bizlere ne kadar şükretsek az.
Evet arkadaşlar, bunlar da elma. Mayoş elma. Yani yabani elma. D N A'sıyla hiç oynanmamış elma. Organik arkadaşlar. Organik. Şöyle göstereyim. Çok güzel, çok harika. Evet, dala kaldırmıyor neredeyse. Bunlardan biraz toplayacağım. Çünkü çok mayhoş, hafif şekerli, çok hoşuma gitti. Dedim biraz toparlayayım, en azından eve götüreyim, annem ve kızım da yesin. Babam, onlara da şöyle biraz toplayacağım. Neredeyse dala kaldırmayacak. Bayağı da çok başında. Şöyle biraz hafif hem hafifleteyim hem yükünü. Şöyle. Hem de biraz yaprak var. Onları toplayacağım. Tazecik, çok güzel olmuşlar. Şöyle göstereyim. Evet, hep doğal, organik dedik ya. Burada da yoz vişne var. Onu göstereyim size. Aşılanmamış vişne arkadaşlar, çok küçük. Ve hemen karşımızda da aşılanmışı var. Şöyle göstereyim. Evet, bunlar da aşılanmış kiraz gibi vişneler. Evet, yapraklar tazecik. Şöyle tazecik yapraklar, ne kadar kocaman olmuşlar. Çok güzel büyümüşler. Gelmişken biraz da yaprak toplayacağım. Bugün kayısıydı, erikti, elmaydı, yonca balyesi bastırmaktı derken tabi tarlaya gelen boş durur mu? Durmaz. Allah ne verirse şöyle gördüğü şeyleri bir yandan toparlamaya çalışır. Bir yandan kışlık hazırlık, bir yandan hemen o günü kurtarmaya amacıyla şöyle harika da güzel yapraklar var. Ben de bunları da toplayacağım. Ben babama diğer bahçeyi balya yaptırırken ben burada bayağı bir şeyler toparladım. Biraz yoruldum. Topladım arkadaşlar. Şöyle kırmızı kirazları göstereyim. Kırmızı kirazları topladık biz. Ee, bunlar da kurtlara, kuşların nasibi kaldı. Şöyle.
Evet. Bunlar da gördüğünüz gibi kuşlar nasibini almış. Şöyle arılar da yiyor üzerinde. Kurtlar nasibini almış arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Kırmızı kiraz. Kırmızı kiraz. Şöyle. Evet, buradaki kirazları topladık. Şimdi beyaz kiraz var. Beyaz kiraz daha tam olgunlaşmamış. Onun olgunlaşmasını bekliyor. Birkaç gün sürer. Ondan sonra beyaz kirazdan reçel yapacağız. Evet, babam beni kayısı toplarken <laughs> yalnız bırakmış gitmiş. Nereye gittiğini bilemedim. O da balyacı bekliyor. Balya yaptıracağız yoncaları. Evet, bunlar beyaz kiraz. Arkadaşlar şuna bakar mısınız? Şöyle göstereyim. Çok güzel. Evet, daha tam olgunlaşmamış. Bunları hemen bir e, nereden baksanız bir hafta falan yoktu. Yani her hemen hemen bir hafta diyelim. Bir hafta sonra bunlar toplanacak. Güzelce reçeller yapılacak. Kayısıyı az sonra çırpacağız. Babamı bekliyorum. O çırpar. Altına çadır sereriz. Çadırdan toplaması kolay olur. Tabanını ben topladım. Evet, yoncalar yeşermeye başlamış. Birinci biçilen böyle kurumuş. Onlar da yonca balya yapılacak arkadaşlar. Balyayı yapacağız. Nasip olursa inşallah kayısımızı da çırpacağız. Evimize gideceğiz. Bu arada kiraz sapı da vücuttaki ödem attırıcı. Çok güzel ödem atar. Ve ben bir bir biriktirmeye başladım bile. Kirazı. Kiraz sapını bir bir biriktirmeye başladım arkadaşlar. Şöyle yapıyorum. Şu güzelliğe bakar mısınız? Şöyle. Çok güzel. Ee, evet. Ses geliyor. Ee, balya yapmaya diğer bahçeden başlanmış. Demek ki babam beni yalnız bırakıp oraya gitmiş. Hemen e, bir yol ileride şuradaki kalabalık ağaçların arka tarafında diğer bahçe var. Orada balya yapılıyor. Hemen oradan da buraya geldiler. Ben biraz oturayım dinleneyim çünkü bayağı yoruldum. Aslında şurada ileride de var kayısı ama onun tabanına bakmadım. Bir alt kısmına bir bakayım, onu da toplayayım. Biraz dinlendikten sonra. Babam acele etme dedi. Biraz dinlen kızım dedi. Biraz dinleneyim bakalım.
Evet, balyeciler geldi çok şükür. Şöyle göstereyim. Balya makinası hemen arkasına da çekeceğim zaten. Nasıl balyeler yapılıyor. Evet, arkasında balya yaptıkça böyle bırakıyor arkadaşlar. Böyle sıra sıra balyeler sıralanıp gidiyor. Tekrar yoncalar sulanacak ve tekrardan yonca balyesi böyle biçilip yapılacak hayvanlar için. Eskiden babamın çok hayvanları vardı ama artık şimdi maalesef ki yok. Artık bundan sonra da böyle balya yapıp satıyorlar. Fareye bakın, fareye. <laughs> İçinde fare varmış. Sen ne yapıyorsun öyle? <laughs> Sen yuvandan mı ettiler seni ha? Seni yuvandan mı ettiler? Ne oldu? <laughs> Balyanın altındaymış arkadaşlar. Kuyruğu küçük. Kısa kuyruklu farelerden. Oh. <laughs> Sen çok mu tatlısın? Ay. <laughs> Tabii evlerimize girmesini istemeyiz. Çok sevimsiz bir hayvan ama böyle bak üzerine karınca geziyor ama yine de hiç tepki vermiyor ki ben görmeyeyim diye. Aslında kendisine çok yakınım. Hiç tepki vermiyor. Çünkü tepki verse sanki ben onu göreceğim ama yine görüyorum yani. Saklanamıyorum maalesef ki. Etrafta ot çöp yok. Kalmadı. <laughs> Evet. Yakından çekiyorum arkadaşlar. Aslında küçük bir tarla faresi ama yakından olunca böyle biraz daha büyük gözüküyor. Evet arkadaşlar, kanalımıza ücretsiz olarak abone olup zil butonunu da açarsanız bütün yeni yayınlayacağımız videolardan haberdar olursunuz. Böyle balyeler yapılıyor.
Kışlık hazırlık hayvanlar için, hem biz kendimiz için yaz aylarında böyle hazırlık yapıyor hem de hayvanlara hazırlık yapıyor arkadaşlar. Babam satıyor. Artık büyük baş hayvan olsun, küçük baş hayvan olsun yok. Eskiden çoktu tabii. Hepimiz bir aradaydık, bakıyorduk. Şimdi artık annem babam, annem yapamıyordu artık babam da artık bundan sonra herkes yapacağı işin başına geçsin, değil mi? Evet, biz yaprak topladık, elmaları topladık böyle. Hepsini topladım. Kayısıları topladık. Diğer kayısıları da şey yapacağım. Erik topladım biraz. Evet arkadaşlar, kanalımıza ücretsiz oradan abone olup zil butonunu da açarsanız bütün yeni yayınlayacağımız videolardan haberdar olursunuz. Like'larımızı unutmuyoruz. Desteklerinizi bekliyoruz. Bir çiçek, böcek, emoji de olursa eklerseniz çok sevinirim. Hızlı hızlı gidiyorum çünkü işimiz var. Evet, kayısı toplayacağız. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hemen şöyle.